Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine otuz bir otuz iki otuz üçüncü seriden yirmi paket açacağız. Hemen açalım. Ben alayım arkadaşlar hemen yirmi kartı. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yirmi paket aldım, o zaman hemen başlayalım. Oo, Leonard Carl ve Beyaz Crow. Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz bir önceki partta yoktu. Bir önceki partı izlemek için izlemek istiyorsanız hemen. Oo, Tavşan Penny ve Mavi Tara. Abi kartlar güzel ya. Kartları beğendim. Kartları iyi, iyi kartlar ha. İyi kartlar abi. O P S G Şeli ve Brock. Şu ana kadar hiç aynı kart çıkmadı. Ya mesela bir önceki parttaki kartlarda da bir Fang Grom çıksın ya. Oo, Squeak ve Edgar. Güzel. Bir de patates Squeak varmış. Acaba o çıkar mı? Hiç sanmıyorum. Çünkü hiç kutunun üstünde öyle bir şey yok. Ve Kaçakçı Penny ve Korsan Poco. Çok güzel abi. Abi sendin bu. Şeyden anladım ya. Sendi galiba ya. Evet. Vardı bunlar. Bir önceki parttı. Partta vardı. Ems ve Kardan Adam Tik. Bunlar yoktu evet. Şimdi aklıma geldi. Aa, yine heyecanlandım ama bunlar vardı. Aa, bu da vardı galiba. Evet, ne güzel yoktu dediğimiz kartlar şu anda çıkıyor arkadaşlar. Oo, güzel bir mega böcek, mega böcek ve, ve Byron. Byron nasıl okunuyor unuttum ya. Helal lan sana. Helal lan Yusufi. Oo, Jackie ve karanlık taraf Carl. Kartlar çok güzel olmuş arkadaşlar. Ha, çok kartımız var yani, bunları saymayacağım yani. Çok kart var abi ya. Bu arada ben geçiyorum çünkü bu bir önceki şeyde de vardı bu. Videoda vardı bu kartların bazıları. Seriye bağladık ya. Allah. Seriye bağladık yani. Abi bir önceki part daha güzeldi ha. Vallahi daha güzeldi.
Bu da bir önceki partta vardı. Galiba bu partta çıktı mı bilmiyorum. Bu ne lan? Oo, Connie Max ve Anka Crow. Güzel. Güzel abi. Ya böyle gelin işte ya böyle. O ne öyle? Hep aynı kartlar. Uf be! Serseri Mortis, Kral Yengeç Tick. Güzel. Hadi lan sizden umutluyum hadi. Aa, bunlar bir önceki partta vardı. Evet, bu so- bu şeyin son kartı. Oo güzel, pembe Piper ve yılbaşı partisi Frank. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğenirseniz beğenmeyi tuşuna basın arkadaşlar. Görüşürüz.